Başla.
Klima sistemleri e, hava, ısı ve nem dengesini ayarlayarak aslında bu sıcak havalarda konforumuzu sağlıyorlar. E, bir iklim krizi, bir e, aşırı sıcakların e, etkisiyle e, giderek daha fazla e, klimalara ihtiyaç duyuyoruz. E, klimalar aynı zamanda bir hava akımı e, yaratarak iç ortamın e, havasının e, devir daim etmesini ve e, partiküllerden filtrelere de sahip oldukları için e, partiküllerden e, temizlenmesini sağlarlar. E, ayrıca e, çok nemli kalıp küf oluşumunu ortam, iç ortamlarda engellerler. Aslında bu yönleriyle hani havayolu hassas e, astımlı hastalarımız için de e, güzel, uygun cihazlardır. Kullanımları faydalıdır. Ancak e, uygun temizlikleri yapılmazsa, işte o filtreleri değiştirilmezse e, bu sefer içlerinde kendileri toz ve mikroorganizmalar barındırarak zararlı e, hale gelebilirler. E, bu zararlarda işte e, e, eğer iyi e, yani ortamı temizleyeceğine ortama şey e, mikroorganizma saçar hale gelirse toz ve mikroorganizma, bu, bu, bu sefer hava yolu hassas bu astımlı hastalarımızda öksürük ve nefes darlığına yol açacaktır. Aynı zamanda bu e, ortamı soğutup dış ortamla iç ortam arası e, ısı farkı yüksekliğine neden olduğu için yine hava yolu hassas astımlı hastalarımız böyle ani e, ısı değil, havadaki ısı değişimlerinden de etkilenirler. Yine böyle e, öksürük ve nefes darlığı başlayabilir bu hastalarımızda. E, dediğim gibi iyi temizlenmezlerse e, bir takım işte mikroorganizmalar bu klimanın suyunda e, bir e, oluşur, yaşar ve kullanıldıklarında etrafa bu mikroorganizmalar saçılır. Bu da e, şeylere, akciğer hastalıklarına, e, akciğerde zatürreye e, sebep olabilir. E, bayağı böyle o ortamı kullananlarda salgın tarzında e, pnömonilere sebep olabilir. Hani aşırı soğuğa maruz kalmak e, da zatürre yapıcı bir etken. Ayrıca o soğuk havanın böyle vücudun belli bir bölgesine E, uzun müddet e, şey olması, gelmesi o bölgede kas spazmlarına, ağrılara sebep olabilir. E, ayrıca hani aşırı bir kuruluk, e, yani klimaların e, günün büyük bir kesiminde iç ortamlarda çalıştırılması aşırı bir kuruluk yaparak işte gözlerde, e, üst hava yollarında kuruluk, e, yine e, akciğer enfeksiyonlarına eğilim yaratabilir. E, ayrıca yine kötü tasarımlı klimalar yüksek ses yaparak bir gürültü kirliliği oluştururlar. Bu da kişilerin uykusunu e, bozarak e, stres seviyelerinin artmasına sebep olabilir. E, yani her konuda olduğu gibi klimalarda da dengeli davranalım. E, kullanımlarını abartmayalım, temizliğine dikkat edelim diyoruz.